Uçak gibi. Yağlama ekibi. Çekin bakayım kılıçları bir göreyim. Çekin kılıçları bir göreyim. Haydi yağlama ekibi. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Telegram kanalıma da bekliyorum. Tak denizde bekliyorum. Haydi oğlum Cenabettin. <laughs> Haydi oğlum. Az önce arkadaş demiş Burak Bey parası yetmiş. Şimdi iki tane Burak Bey parası kazanak da. <laughs> Görek görek görek. Haydi kurdum çadırı. Kam. Kır. Ayşo. <laughs> Bir table işi var Ayşo gel.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Kumandan Bey hoş geldin. Bakalım ne olacak değerli arkadaşlarım. Çok güzel çarpanımız vardı. Yapma oğlum paşolum. Dedem kaldır gel kaldır gel kam kam gel. Gel artık zalimin çocuğu. Yine yelkenler fora. Tamam ben de bir şey olacak zannediyorum ya. Bir all-in yapalım basalım gidelim değerli dostlarım. Çekin bakayım kılıçları. Sağ ol Batuhan kardeşim, eksik olma. Araba arabadır, ayağını yerden kessin öyle deme. Çekin bakayım kılıçları. Tamam verdim odunu. Jackson de bizi takip etmiş. Kendisine de buradan selamlar olsun değerli dostlar. İki gözlüm merdiveni iyi tut. Bu sefer geliyor. Bu sefer geliyorum galiba. Merdiveni güzel tutun kaymayak. Az önce yaptı ama bu sefer yapmayacak artık herhalde ya. Saldı kendini. <laughs> Gevşedi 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 kamacak. <laughs> Gelecek gelecek. Haydi komşu. Bir daha bir değdirdim ufaktan. Oğlum az önce de böyle yaptın ya. Ne lazım? İki tane kupa lazım. Kupa da lazım değerli dostlar. Bir tane lazım. Bir tane bir tane bir tane. <laughs> İmciklettirmiyor. Yüzükler de geldi. Çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldu.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Kumandan Bey. Karabasan hoş geldin Kumandan Bey. <laughs> Yağlayın bakayım. Eller havaya. Haydi. Yağlayın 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 bir göreyim. Bir görek. Haydi. <laughs> Şıkkır şıkkır. <laughs> Sensational. Bam bam. Al sana zalimin çocuğu. <laughs> Çekin hortumu kenardan. Bir daha oğlum. Bir daha doldur gel. Bir daha doldur boşalt yapak. Ulan bir tane mort biraz çarpan mort nereden çıktı? Mor işte. Mort mort mor. <laughs> Gelmedi. Yarradı diyor. Çok güzel oldu değerli arkadaşlarım. Patır patır devam ediyoruz o zaman. Bırakmıyoruz. Sabaha kadar buradayız. Bu videoyu aynı zamanda YouTube'da yayınlayacağız. Bilginiz olsun. Kaçıran, izlemeyen, böyle arkası dönük olan arkadaşlar orada izleyebilir. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamayın. Bakın tekrar altını istiyorum. Sakın gaza gelmeyin bu videoları izlerken değerli arkadaşlarım. Koşun gelin kankalar, oyun açık falan demiyorum bak. Gaza gelmeyin diyorum. Scatter da geldi. <laughs> Kabak çiçeği oldu mübarek. <laughs> Bilir misiniz kabak çiçeği? Bal kabağı. Bal kabağı, bal kabağı, bal kabağı. <laughs> Yozgatlı yarim. O iş bende. Scatter'ın altında bir şeyler var mı? Yalandan uzat değerli dostlarım. Şöyle yeni böyle tarihi bir dönüş lazım bize ya. Bize böyle dillere destan. Her zaman böyle sapladığımız gibi bir durum, bir situation lazım. <laughs> Çok iyi adamsın abi. Cümlemizi değerli kardeşim. Amin amin. Amin amin. Sizem yapma ama ya. Tam kalktım. Tam kalkıyordum. Yine YouTube'da yayınlayacağımdan ötürü söylüyorum değerli arkadaşlarım. Önerdiğim oynadığım sitelerde şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Sizler zaten ünlem site yazdığınız zaman ulaşabiliyorsunuz. Bilginiz olsun ama yine <laughs> kursağıma koydu. Şey bıraktı. Koymak nereden çıktı? Kursağımda kaldı. Yeni gelen dostlarım verin odunu. Çekin bakayım kılıçları. Neredesiniz siz? Biraz daha çarpan at. 5 olsun. İnşallah Musti. Bu ne? <laughs> Doktor bu ne doktor? <laughs> Doktor bu ne doktor? Çok güzel oldu.
Yani kupa atsan daha makbule geçerdi ama olsun. Aleykümselam Kuzey, Kuzey kardeşim. 1200'den max verdi, çekim verip adamsın, büyük kralsın. Tebrik de ediyorum seni. Başarıların devamında diyorum. Kanalımıza takip ediyorsun Kuzey sanırım. Paşa abi. <laughs> Doğukan kardeşim hoş geldin. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok? At lan köpek seni. Al lan sana köpek seni. Al lan sana zalimin çocuğu seni. Al lan zalimin çocuğu seni. Çekin bakalım kılıçları. Haydi. Kalk. <laughs> Delirdim. <laughs> Geldi geldi geldi. Lop etti. Geldi geldi. Hat etti. <laughs> Oh be. Vallahi rahatladım ya. Vallahi billahi rahatladım ya. Karnıma ağrılar girdi ya. <laughs> Ya pis gibi rahat içemiyordum ya. <laughs> Öttürdüm. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Verelim o zaman meşhur tarifimizi. Kalk. <laughs> İki tane fiske. Bir tane boru. Bori. Bir tane vana. Contalar önemli. Önlü arkalı contaları unutmayın değerli arkadaşlarım. Fantastik. Muazzam döndük değerli arkadaşlarım. Yerleştirdik. <laughs> Zavadak diye. Ne yapalım? Biraz daha devam edelim mi? Düz zarar çıkartabilir miyiz acaba? Çekin biraları. <laughs> Biraz daha devam edelim mi? 200 bine çıkabilir miyiz acaba? Bütün günün zararını kapatabilir miyiz? Yoksa bıraksak mı ki? Adamsın Atalay ya. Biraz daha zararımız var ama deneyelim değerli arkadaşlar. Vitesi düştüm. Vallahi aşutlu Blackboard oldu. <laughs> Yapıştırırım ki dedim. Giden Broadway yerine iki tane alırız demiştim. Bak hatırlıyorsan. Ha ulan ne yapıyorsun dedem? Kendine gel, kendine, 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 kendine gel. Ama açıldı değerli arkadaşlarım. Daha bunu durdurabilene aşk olsun. <laughs> Bu daha var ya. <laughs> Bunun daha arkası da tutmaz, ben size söyleyeyim. Bu öyle bir gider ki. <laughs> Öyle bir gider ki.
Kumandan Bey hoş geldiniz.
Kumandan Bey Kuzey teşekkür ediyorum. Takipten ötürü. Bu da öyle bir gider ki bunun arkası da tutmaz değerli dostlarım. Cöp cöp. Cöp cöp. <laughs> Aynen aynen aynen. Kom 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 kom. Şıkkır şıkkır. Ulan çok düştük vitesi ya.
Kumandan Bey hoş geldiniz.
Sensational. Bam bam. Al sana köpek. Öde lan köpek. <laughs> Vallahi oyunu bozduk galiba değerli arkadaşlar. Oyun bozuldu. <laughs>
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
No Panic 61 saygılar olsun. Jacuzzi'ye de buradan, Z'ye de selamlar olsun. Hüseyin kardeşime de buradan selamlar olsun. Takiplerinden dolayı teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım hepinize. Aramıza hoş geldiniz. Yakın zamanda daha da büyük bir aile olacağınızı ben düşünüyorum. Adım adım, böyle adım adım değil hatta koşarak gidiyoruz. Bak koşarak gidiyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Verdikçe veriyor. Devam mı? <laughs> Çekin bakayım kılıçları. Çekin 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 görelim. Nereliyim? Zor bir soru sordun ya Batuhan. Niye diye sor. Bir vay de bakayım bana. Bir vay de bir duyayım ben. Göreyim. Kim gelmiş? Brutal Cool. Cool. Kuril. Vay dayım. Zalim. Bizi takip et zalim. Dede dede yazan zalim. Bizi takip et bizi ya. Gözlerini etmiyor der gibi ama. Vay kardeşim, şundan Türkiye'nin her yerini çok seviyorum. O yüzden memleket verme o işi, yani memleketimi söylemek pek iyi bir hareket gibi durmuyor ya. Toprakçılık yapmayalım. O yüzden Türkiye'nin her yerini çok seviyorum. Aşağı yukarı her tarafına da bulundum.
Kumandan bey hoş geldiniz.
Ama askerlik, ama iş, ama tatil, ama Congo, işte neyse Spartakus. Kim geldi ya kumandan bey? Takip etmiş bizi ya zalim sağ olsun. Zalim sağ olsun bizi takip etmiş ya. Değil mi? Bak Kuzey sen de yerleştirmiş. Kuzey sen bizim Telegram kanalında var mısın değerli dostum bu arada? Sen adamsın ya Mustafa. Evet değerli arkadaşlarım. Kılıçlar bir göreyim, kaldırın. Aynen kaldırın kılıçları. Kuzey Telegram'a katılmak ister misin değerli dostum? Önerdiğim oynadığım sitelerde üye yapalım seni istersen, beni desteklemek istiyorsan. Tabii.
Hüseyin 10K açık demiş. 10K açık 14K ödemez mi Hüseyin kardeşim? Tamam. İki gözüm Kuzey arkadaşımıza Telegram kanalımı bir gönderelim. İstek gönder sana zahmet değerli dostum. Ben isteğini kabul edeceğim, olur mu? Yani Telegram kanalıma katılan arkadaşlarla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Yeni katılan arkadaşlarla alakalı. Kuzey Karasu değil mi değerli dostum senin ismin? Seni kabul etmeden birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi popüler bir Telegram kanalımız olduğu için 3000 küsür tane arkadaşımız var. Saygıdeğer arkadaşımız var. Kimseye para göndermeyin. Çünkü benim ismimi kullanarak işte 10 bin lira gönder, 20 bin lira çek gibi diyen böyle abuk subuk ayağında donu olmayan totişine bir parmak bokla gezen ayıptır söylemesi arkadaşlar var. Öyle saçma sapan adamlara dolandırılmayın. Kuzey kardeşim sana da söylüyorum. Ben bile senden para istiyorum olsa, para istiyor olsam para gönderme. <clears throat> Biraz boğazım kötü, kusura bakma. Anlamışsın herhalde ne demek istediğimi. 14 ne bileyim hiç mi açıcı gelmedi, 16 yap bari demiş. Tamam 16 yapalım sağ olun. Takip edilmiyor mu İbo? İbrahim. İbrahim takip eden yerlerinde sıkıntı mı var senin? Neyi takip edemiyorsun? Neyi takip edemiyorsun? Söyle bakalım. Gerçekten öyleyiz Doğukan kardeşim. Eksik olma. Senin gibi yüzlerce saygıdeğer arkadaşımız var. Hesabın. Allah Allah. Takip edenler nasıl ediyor? Telegram'ı mı diyorsun? İstek göndermen lazım Telegram için. Sağ ol Mustafa kardeşim. Kanka biri istedi benden. İyi yapmışsın. <laughs> İyi pok yemişsin. Aynen orada linklerimiz var Kuzey kardeşim. Hatta ben sana buradan da atayım linkleri. Şöyle bir satın alım yapalım burada değerli dostlarım. Bak sana link attım. Bu link üzerinden de üye olabilirsin. Kaliteli güvenilir sitelerimiz var değerli dostum. Bilgin olsun. Aynı zamanda beni desteklemiş oluyorsun. Şu an diğer bette oynuyorum kardeşim. Üye olmak ister misin? Üyeliğin var mı? 1054 oraya. Üye olmak ister misin? Sever misin üye olmayı? Bak sana linkini gönderdim. Direkt bu link üzerinden üye olabilirsin. Kaliteli güvenilir bir sitedir. Diğerbet bilgin olsun. Yakın zamanda çok daha fazla ismini duyacağından <laughs> ya dilim ya boğazım kötü ya konuşamıyorum ya. Duyacağından emin olabilirsin yani. Biraz yağlayalım Diğerbet yetkililerini. Belki free spin kod falan verirler değil mi ki gözüm? Biraz yağlayak onları. Belki kod falan verirler. Bak kodlar bitti yine. Bir şeyler oldu.
İnşallah Ümit. Bu arada ben 200 lira harcadım yani şu ana kadar ha. Ümit. Sen geç gelmişsin bilmiyorsun. Yağlayayım mı? <laughs> Etkinlik yaparlar mı ki yağlarsam? İki gözüm. Vallahi Mustafa kaybettim yani. Onu toparlamaya çalışıyoruz yani şu an. Yapma ya Mustafa. Niye öyle zalimlikler yapıyor Mustafa? Atlan köpek. Çarpan. <laughs> Yağlama ekibi gezdirin bakayım. 3,5 yaşından beri. Bir çarpan daha lazım. Yeni gelen değerli dostlarım, saygıdeğer arkadaşlarım hoş geldiniz. Anocu. <laughs> Anocu. Anocu ne? Karabasan. Bu kodun çekim şartı şöyle değerli dostum. 2000 lira yapıyorsun, 200 lira çekiyorsun. Yine de can desteği de sorabilirsin. Ah be, kötü oldu ya. Değerli dostlarım, aynı zamanda bu videoyu YouTube'da yayınlayacağımdan ötürü önerdiğim, oynadığım sitelerde şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Bir sorun yaşarsanız da ben ve uzman ekibim her zaman yanınızdayız. Bilginiz olsun. Merdiven şeklinde devam ediyoruz. Son birkaç satın alım daha yapıyoruz. Oyunu değiştiriyoruz artık. Bence zamanı geldi. Gidiyah bile. Lütfü abi bol şanslar. Ben Cafer, değerli dostum, saygıdeğer kardeşim. Kendine dikkat et. Çok teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık. Desteklerinden ötürü, yanımızda olduğundan ötürü sana saygılar olsun. Ben de fazla durmayacağım. Herhalde yakında giderim ya. Görüşmek üzere. İyi geceler, iyi uykular. Aha! Kedi gelmiş, kedi. <laughs> Bartu neredesin sen Bartu? Uzman ekip başı da benim ha. Aynen, uzman ekibimizin başı. <laughs> Uzman ekibimizin başı da Yaki Sirel, yani Aslı hanımefendi. Nasıl geldin yoktum ya, yoksun. 3 saattir buradayım ya.
Toprağım havasında basıyor ha. Toprağım havasında güzel basıyor ha. Seviyor bu hava işlerini. Ya ben arada Cenabet'in testi olmaya gidiyorum ya. Bartu o zaman mı yazdın acaba ya? Ben gidiyorum test olmaya. Bir daha yapacağım değerli arkadaşlarım. Kötü geçerse oyunu değiştiriyoruz. Bilginiz olsun. Vallahi böyle böyle böyle. Bu modeller böyle, ne yapalım? Anca bu kadar. Toprağım bu modeller böyle çalışıyor. Çekin bakalım kılıçları. Adamsın Bartu kardeş. Zaten bugüne kadar iyi bir yayıncı olmamın en önemli faktörü böyle koşulsuz yanımda olan sizin gibi saygıdeğer arkadaşlardı yani. Böyle işte free spin'dir bilmem nedir falan filan. Tabii ki böyle şeyler de olacak değerli dostlarım. Tabii ki etkinlikler de olacak. Yanlış anlaşılmasın. Ama böyle canı gönülden içinden gelerek yanımda olan arkadaşlar sayesinde bugüne kadar geldik. Daha da devamına yürüyeceğiz inşallah değerli dostlar. Mami aleykümselam, hoş geldin. Takip ediyor musun Mami bizi? Gözlerine bir bakayım. Ediyorsun etmiyorsun. <laughs> Etmiyorsun gibi de duruyor. Etmiş de olabilirsin.